Neymiş? Adadex Engin Civanoğlu'nunmuş. Neymiş? Adadex scam projeymiş. Neymiş? Adadex token Engin Civanoğlu'na ait, dikkat edinmiş. Arkadaşlar bu proje bir kere benim olsa daha fazla yatırımcı çekebilmek için mutlaka size söylerdim. Evet, bu token benim derdim. Ama bir kripto para birimi çıkartmayı düşünmüyor değilim. İleride sizlere bunun bilgisini paylaşacağım. Ne diyorum sizlere? Bazı yorumlarda bana diyorsunuz ki ya Engin hocam işte falanca kişi sana şöyle şöyle söylemde bulunmuş, cevap verdim. Ya vermeyin. Onların seviyesine düşmeyin. Arkadaşlar onlara vereceğimiz en mükemmel ötesi cevap MEXC borsasına listeleme geldikten sonra, o yüzden hiç onlara itibar etmeyin. Peki ne zaman listelenecek? Eli kulağında. Eli kulağında. Beklemede kalın, sizlere söyleyeceğim. Peki listeleme gelmeden önce son şansımı deneyerek Adadex token almak istiyorum diyenler cüzdanınızı sağ üst taraftan bağladıktan sonra isterseniz buradan alabilirsiniz. Mesela 3 BNB'lik 1 BNB karşılığında 7333 ADEX veriyormuş, yani Adadex token. 3 BNB'lik mi almak istiyorsunuz? Buraya buy Adadex diye, şu an bende olmadığı için ilerleyemiyorum. Veya 5 BNB veya 1 BNB fark etmiyor. Bu birinci alım yöntemi. İkinci alım yöntemi ise arkadaşlar bakın burada direkt satın alma kontrat adresi var. Bunu buradan kopyalıyorsunuz. MetaMask veya Trust Wallet'a geliyorsunuz. Buradan gönder diyorsunuz. Tabi her şeyden önce BNB ağında olduğunuza dikkat edin. Yani BNB ağında olmanız lazım. Gönder diyorsunuz. Adresi yapıştır. Yani bu kontrat adresini direkt atıyorum. 1 BNB göndereceğiz. Yani 1 BNB'lik alım yapacağız. Bunun karşılığında bize 7333 tokeni cüzdanımıza aktaracak. Şunu söyleyenler oluyor. Hocam ben aldım ama bakiye görünmüyor. Arkadaşlar şu anda değeri olmadığı için, yani borsada değeri olmadığı için bakiye yüklenmedi diyor. Listeleme geldikten sonra bakiye yazacak. Bir de sembolün başında BEP20 yazıyor diyor. Arkadaşlar bunlar normal olan şeyler. Listeleme geldikten sonra hepsi düzene girecektir. Hiç kuşkunuz olmasın sevgili dostlarım. Aynı zamanda referans kazancı da biliyorsunuz elde edebiliyorsunuz. Yapay zekalar artık referans kazançlı oluyor. Yani yapay zekalı tokenler. Cüzdanınızı bağladıktan sonra şuradaki linki kopyalayıp arkadaşlarınıza aldırırsanız, diyelim bir arkadaşın 1 BNB'lik aldı. 1 BNB ne yapıyor? 320 dolar mı 330 dolar mı öyle bir şey. 300 dolar değil. 300 doların %7'sini sana veriyor. Yani 21 dolar ediyor. 21, 22, 23 dolar falan. Ağzı gevşek olanların söylediği sözlere asla ve asla itibar etmeyin. Arkadaşlar her zaman söylüyorum. Bu sadece Adadex için değil. Bakın TikTok hesabı. Ha, bu arada TikTok hesabım 5. kez kapandı. 18.000 takipçili TikTok hesabım vardı. TikTok kafasına göre kapatıyor, açıyor. Ama fark etmiyor. Diğer TikTok hesaplarından paylaşmaya devam ediyorum. Her zaman söylüyorum. Bizim Türk insanımızda dolandırıcı damgası vurmayı çok seven insan var. Bizim Türk yapımızda bu vardır. Bayılır bizim insanımız dolandırıcı scam demeye. Bu Adadex'i kötüleyenler zamanında SafeMoon'u da dolandırıcı dediler. ApeCoin'i de dolandırıcı dediler.
Dogecoin'e de dolandırıcı dediler. Ne oldu? Ne oldu? Ortalık ne oldu? Onu söyleyin bana. Şu anda bu saymış olduğum tokenler uçtu gitti. Herkes karını aldı. Zengin olan oldu. Yüksek yatırım yapanlar zengin oldu. Pepe Coin. Vay efendim bir kurbağadan token mi olur? Bir NFT'den token mi olur diye scam damgası yaptılar. Listelenmeden önce. MEXC borsasına listelenmeden önce. Scam damgasını yapanlar yine bizim Türk insanımız. Ne oldu? Scam denilen her proje listelendi. Scam dedikleri her proje listelenip güzel kar getirdi. Bazen borsaların gazabına uğruyorlar ama hani bazen çok sert düşüşler oluyor ya. Belli bir süre kar, mesela kar yapılıyor. Güzel pump yapıyor. 3-5 gün, bir hafta 10 gün güzel kar gidiyor. Sonra düşüyor işte, onu borsa bilerek kendi yapıyor. Orada gerçekten bir satış baskısı olduğundan değil. Borsa orada bir çok affedersiniz ip yapıyor. O yüzden kaliteli borsalarda token listeletmek her zaman için daha iyi. Arkadaşlar, Adadex token'in listelemesiyle ilgili haberleri sizlere aktaracağım. Ramak kaldı. Çok az bir şey kaldı. Beklemede kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.